Merhaba. Bugün arkadaşlarımdan koyduğum en efsane sweatshirtleri, pahalısı olsun ucuzu olsun, en efsane bereleri. Geldi bere ve sweatshirt koyuyorum. Bere koymamın sebebi son zamanlarda saçlarımı kısa kestirdiğim için üşüyor kafam. Kafam üşüdüğü için bere koyuyorum. İşte bu olsun, şu olsun, şu olsun. Ben bunları her dakika koyuyorum. İnsanların da haberi var. Ama hani bir süre sonra fark ettirmiyorum onlara. Sonra zaman geçiyor biraz, tekrar bir şeyler daha koyuyorum. Şimdi koyduklarıma bir göz atacağım. Bir numaradan başlıyorum. Bir numarada bu United States Polo Association sweatshirt'ümüz var. Bir giyelim. Bunun olayı çok başka. Bir buçuk sene önce Yağız Torçuk denen eleman benim çok sevdiğim bir tişörtümü gömdü. Çok seviyordum. Biraz büyük geliyordu. Gömdü o benden onu. Sarhoş olmuştu falan, verdim onu. Dedim ki ben bunun öcünü senden alacağım. kırk lira falan bir tişörttü ve kendi paramla aldığım bir tişörttü ama çok seviyordum. Sonra ben de gittim ondan bu United States, United States Polo sweat'i gömdüm. Çok rahat. Okulda da bol bol giyiyorum. Böyle gri pantolonla falan çok güzel gidiyor. Rahat bir sweatshirt. Sıcak da tutuyor aynı zamanda. Kırçıllı mı deniyor buna? Ne deniyor bilmiyorum. Neyse, güzel bir şapkasının içi lacivert falan. Çok güzel değil ama çok rahat. Yani gerçekten ben rahat giyinmeye çok önem gösterdiğim için bu çok rahat. Burada iki numarada Alp'ten gömdüğüm United States var. Polo. Bu da şu demin giydiğim sweatshirt fermuarlı hali. Alp bunu çok giyiyordu. Da bir gün ne oldu biliyor musun Nisa? Biz burada mangal yapıyoruz. Alp sarhoş oldu. Etrafa bira şişeleri falan atıyor. Aha dedim, ben senden bunun öcünü alacağım. Koydum. Herif sarhoş. Tabii sıcak etkisi basmış. Ceketini falan çıkartmış. Önce hiç çaktırmadan yürüttü. Ne zaman? Ağustos falan gibi yürüttüm. dokuz aydır da bende bulunmakta. Çok sevdiğim bir ceket. Ben bunu da çok giyerim. Yani okulda da çok giyerim. Ben zaten bu ikisi favorim. Koyduklarımın içinde en iyileri denebilir. Pahalı da. üç numarada hatta sırayla. Burada yine bir tane daha United States Polo var. Bunu kimden gömdüm? Bunu da Alp'ten gömdüm. Ama haberi yok. Böyle ince. Alp'in yanında giymiyorum zaten. Çok nadir giyerim. Biraz ince olduğu için havalar biraz güzelleşsin öyle giyerim. Üzerinde bir şey giyeyim diye takılabileceğim bir şey. Böyle çok rahat. Ne denir? Rahat yani, anlatabiliyor muyum? Böyle gidersin basket oynamaya. Hafif bununla ısınırsın, çıkarırsın, kenara koyarsın falan. Şöyle. Çok rahat bu da. Alp'ten koydum. Alp'cim bundan haberin yok büyük ihtimalle. Ee, özür dilemiyorum. Bizim evde yaptıklarının hepsinin bedeli bu ceket, bu sweatshirt ve şimdi göstereceğim birkaç tane daha var. İşte Kasım mı? Kasım falan herhalde. Ben saçımı ilk üçe vurdum. Yani Ocak, Şubat gibi <clears throat> saçımı sıfıra vurdum. Ama kafam nasıl donuyor? Alp'e dedim ki kanka bir bere getir. Getirdi abi bir tane. Şöyle şu şekil. Kolej yazıyor şurada. Ee, baktım internette L C Waikiki ama çok rahat. Hani ve böyle hani rahat, sıcak tutuyor. E, Alp'ten koydum bunu da. Alp'le Muzo'nun. Bu ortak kullanıyorlar bunu. Artık benim oldu. Artık ben kullanıyorum. Şimdi Şubat'ta ben üçe sıfıra vurdum. Zaman geçti, ben üçe vuruyorum. Saçımı yine kısa kestiriyorum falan. Geçenlerde arkadaşlarla oturuyoruz, dedim ki hadi bir daha bir sıfıra vuralım. Vurdum sıfıra. Sonra dedim ki Alp'e, kardeşim benim kafam üşüyor dedim. Ha yok kafam üşüyor dedim, bana bere getirmedi ama kendi kafasında bere var. Babasından gömmüş arkadaşlar. The North Face Çok güzel, biliyorsunuz kışlık mallar üreten bir firma. İnternette baktım yüz seksen iki yüz lira kadar bir fiyatı var. Ben bunu yüze okuturum diye düşünüyorum. yüze seksene okuturum dolaptan. O parayı da tek başıma çarçur ederim büyük ihtimalle. Sevmediğim özelliği tam kulakları kapatmıyor. Geçiyorum. Ben bu bereyi aldım. Alplere, Alplerden döndüm eve. Evin önünde bunu buldum. Yerde. Kırmızı. H and M. Yerde buldum ya. Daha yıkamadım bile. Koydum. Çok temiz.
Onu ne zaman aldın?
Pis. Ha?
Ne zaman aldın?
Bunu almadım ya. Yerden buldum. Bir hafta, bir hafta olmadı bu ikisi.
İşte ha, tamam.
Bir hafta olmadı. Bu ikisi bir hafta olmadı.
Tamam.
Aynı gün buldum ikisini de. Yani tek günde iki bere. Ben bu kadar karlı bir gün hatırlamıyorum. Geçtim. Geldim yeni aldığım sweatshirt'üme. Bunu da yeni koydum. Umut abimden koydum. Umut Karaman'dan. Askerden döndü. Çok şükür döndü. Yani koyacak bir şeyler lazımdı. Biraz da Umut'tan koyalım dedik. Atakan'ın doğum günü günü. Aynen, Atakan'ın doğum günü. Benim üstümde şimdi gömlek var. Gömleğin üstünde bir kazak var. Verdi bunu bana. Dedi ki ama bak çıkarken alacağım dedi. De ben bunu da gömdüm. Rahat yine böyle hani dışarıda giymelik. Ayrıca markası Trendyol Man. İnce arkadaşlar. Cebi de yok. Bereket versin. Başka koyduğum bir şey var. Ama onları videonun ikinci partında koyacağım. Ne kadar istediğim kadar like alırsam arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarımı ve önceki videolarımı da izlemeyi unutmayın. Ee, bu saatten sonra insanlardan bol bol eşya koyacağım. Ee, ve o koyduğum eşyaları da videoya çekeceğim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Allah.